Halit, Zahra'nın başkasına aşık olduğunu öğrenince, o kişiyi bulup öldürmeye ant içti ve oldukça heyecanlı anlar yaşamınalar. Alihan'la olan anlaşmasını gizlemeye çalışırken, Nazım da Alihan'ın Nehir'den ne istediğini bulmaya çalışır. Nehir ise bir kez daha aldatıldığını öğrendiğinde kendini onu sevdiğini bildiği Tarık'ın kollarında bulur. Halit, Zahra'nın başkasına aşık olduğunu öğrenince, o kişiyi bulup öldürmeye ant içer. Zahra, Tarık ve İbrahim üçlüsünün eğlenceli anları dizi hayranlarını oldukça güldürürken Nazım, Bahar ve Nehir arasında yaşanan aşk girdabı oldukça tepki çekmeye devam ediyor. Baraj dizisinde final öncesi seyircileri şaşırtan sahne. Diziye Halil olarak başlayıp daha sonrası Halit olarak hortlayan karakter son haftalarda Zahra ile evlenmek isterken İbrahim ve Tarık başlarındaki belalardan bir şekilde sıyrılmayı başarmanın neşesi ile hayatlarına devam etmektedir. Tarık ve Nehir'in öpüşme sahnesi ön plana çıkarken, Zahra'nın sevdiği kişinin Tarık olduğunu öğrenen Halit'in silahının namlusunu Tarık'a çevirmesi dizide günün en önemli anlarını izleyicilere yaşatacak. Bahar, Alihan'la olan anlaşmasını gizlemeye çalışırken, Nazım da Alihan'ın Nehir'den ne istediğini bulmaya çalışır. Nehir ise bir kez daha aldatıldığını öğrendiğinde kendini onu sevdiğini bildiği Tarık'ın kollarında bulur. Halit, Zahra'nın başkasına aşık olduğunu öğrenince, o kişiyi bulup öldürmeye ant içer.